Akşam sizlerle Nulls Brawl oynayacağız. Ee, biliyorsunuz oyuna yeni karakterler geliyor. Gelmedi, geliyor. Bunları bedava alabiliyorsunuz. Yeni güncelleme. Nulls Brawl güncelledim arkadaşlar. Siz de güncelleme. Siz de birlikte güncelleyecek değilim ya. Siz siz güncelledim ona göre. Sinema. Hatta en çok kupa yapalım arkadaşlar bunu. En çok kupa saatte e, kazacağım. Saatte göstereceğim size nasıl bir karaktermiş. Şimdi siz bunu oyundan da bakamıyorsunuz. Nulls Bravo olan güncellesin, alsın bunu. Nulls Bravo olmayan da yani dur, az önce ben yanlış bir şey mi gördüm? üç bin iki yüz mü vurdu? Ben mi yanlış? Yemin ederim üç bin iki yüz vuruyor. Yemin ederim. Lan! Ultisi ne yapıyor? Ultisi böyle yapıyor. Dur. Şuradan gidelim. Ben az önce duvarından mı geçtim? He, ulti duvardan geçiyor. Aksesuara bakalım. Aksesuar şeyi artırıyor. Şöyle yapabiliyoruz. Böyle yapalım. Bakın şimdi ne yapacağım. Wow. Bağlılık. Güzel. Çıkalım. Ondan Juju'ya bakacağız, tamam mı arkadaşlar? Juju bende yok çünkü oyunda. Kulüp, kulüp, kulüpten çıkalım. Ee, şöyle Mobizen yazalım. Mobizen. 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 Ee, sizde Nulls Brawl varsa bu kulübe kat, katılabilirsiniz abi. Ee, nereden ne olacağını anlaşmak için Allah iyilik iyi iki iyi ki iyi ki vardır. Evet, Allah iyi ki vardır. Kulübe katıldım. Abi on sekiz bin kupa diyor da ben bir, bir bin kupayım. Mobizen arkadaşlar. Bu kulübe bu kulübe katılmayı unutmayın. Ama normal Brawl Stars'ta yok arkadaşlar bu kulüp. Kayıt kapağını zannettim. Bu kulüp normal Brawl Stars'ta yok. Nulls Brawl olan benim kulübe katılabilir. Ya da ben kulüp oluşturayım. Evet ya. Kulübe sadece iki bin kupalıklar girebilir. Çok fazla yüksek yapmayacağım. iki bin kupa yaptım. Bir daha söylüyorum. Sadece Nulls Brawl'da var. Başka bir başka bir saatte Brawl Stars'ta ya da normal Brawl Stars'ta yok. Sadece Nulls Brawl'da var şu an. Nulls nokta G G yapak.
Ee, ne ya mı bulamadım. Şöyle bak. Tamam. Gereken kupayı arkadaşlar sıfır kupa yaptım. Herkes yapabilir. Sadece davet davetle mi yapsam yoksa açık olsun aile dostu açalım. Yani değiştirelim bunu bak. Şöyle klasik yapak bunu. Hatta bunu yeşil yapak ya. Evet, yeşil daha güzel olur. Oluşturuyorum. Oluştum. D oldu. Oh dur. D oldu. Dur. Ayarlarına girek. Ee, mı? Açacağımı bulamadım. Şimdi şöyle yapak. Sadece Nulls Brawl'dan katılabiliyorsunuz. Normal Brawl Stars'ta yok öyle bir kulüp falan demeyin. Normal Brawl Stars'ta yok çünkü öyle bir kulüp. Kaydet yapacağım. Ayarlar kaydet. Ee, <laughs> ne yazacağımı bulamadım. Şimdi buraya e, hello. Merhaba. Tamam. Tamam. Şimdi Juju'yu da oynayacağım. Aa, daha, daha bunda oynamadan Juju'yu da mı oynayayım ben? <coughs> Ay. Bu arada ben tabletten çekiyorum. Hmm, gidin dostlarım. Bak şurada biri var biliyorum. Var mı? Biri var mı? Biri var mı? Yok. Şunu öldürek, bu kim? Ee, anlaşılmıyor ki bu Mersin herhalde. Ha, biliyorum bu karakteri, ismini bilmiyorum zaten. İsmini biliyorum da nasıl okunduğunu bilmiyorum. Hayır öleceğim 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 vallahi yemin ederim ha. Abi adam dur. Dur ismimi değiştireyim de. Siz benim kim olduğumu bul. Ücretsiz diyor. Hangi çıkarım kullan? Ee, şey yazacağım. Dur.
Böyle kalsın. En iyisi bu. Hmm, genel kutu kişisel boş, kulüp boş. Tamam, şimdi Juju'yu da oynayacağız arkadaşlar. Juju'yu biliyorum zaten. Juju yok ama biliyorum Juju'yu. Sonra Kenji de oynuyor. Kenji'yi çok istiyorum çünkü ben. Ama Kenji'm yok arkadaşlar. Para harcamadan altmış dört karakter yapmıştım. Ben bu gerçek Brawl Stars'ta onu nasıl yaptıysam artık. E, bu arada neredeyse yirmi iki bin kupa olacağız normal Brawl Stars'ta. Ben neden bulamıyorum? E, neydi biz ne alacaktık? Juju alacaktık. O zaman bu <laughs> he, tamam Juju burada. Tabii ki de bunun normal olanı kullanacağız. Dur, kulübe bir şey yazalım. Seleme yazalım mesela. Aleme oldu bu. Selam. Selam. Başkan oldum güzel yani. Belki de başkanı başka birisini yaparım. Evet, ben başkan falan olmak istemem. Ben çünkü başkanlığı bilmiyorum. Abidin. Aha. Yeni karakter versus yeni karakter. Çok güzel olmaz mı ya? Aha, öldürdük. Gidelim. İlk kilimizi aldık. Bakın elimiz böyle ya. Aksesuar da herhalde artırıyor. Evet, artırıyormuş. Biri var mı? Bana var mı? Aha var. Birileri var, birileri var. Birileri var. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan oradan. Öl lan. Burası benim mekan. Uzak dur. Hoppa. Hoppa. Hii, öleceğim öleceğim vallahi. Yine mi öldüm? Ah otuz kupa tamam. Güzel. Güzel güzel. O zaman şimdi de Kenji'de oynayacağım. Kenji benim çok, ben Kenji'yi çok istiyorum çünkü. Kenji. Aa dur, dükkana bir şey gelmiş mi? Yeni güncelleme ya. <gasps> Ölü kutu, ölü kutu. Vallahi ölü kutu. Ölü kutu açıyorum şu an. Sprey falan çıktı. beş yüz kredi çıktı. Güzel bu arada beş yüz kredi. Burası sınırsız ölü kutu açabiliyorsunuz. Şu ölü kutu bir ara şuraya gelebilir bakın. Bir ara şuraya gelebilir bu kısma. Ee, savaş kutusu açmak istiyorum. Çok istiyorum hep. Abi iki tane değil. Ya mega kutu neden?
Aa, hayır. Az kalsın on star drop atacaktım. O bu arada oyunu Türkçe yaptım. Fark etmişsindir. Oyunu Türkçe yaptım. Siteyi Türkçe yapıp ondan sonra güncelledim. Ve oyun Türkçe oldu. Yani. Bütün rozet ve spreyleri aç. Bu İngilizceydi. Bütün kostümleri aç. Bu da İngilizceydi. Bütün karakterleri son seviyeye yükselt. Bu da İngilizceydi. Bütün savaşları aç. Şöyle. Şimdi harika bir beş. Bakın bu da İngilizceydi. Hepsi İngilizceydi. Ben e, siteyi Türkçe yaparak güncellediğim için oyun Türkçe oldu. Yani şuradaki ayar değil yani. Ben dili İngilizce yapsam da oradan Türkçe gözükecek. Çünkü siteyi Türkçe yapıp indirdim. Nulls Brawl'ı. Yani güncelledim. Ama ben çocuğu sevdim ya, biraz da oynayayım. Adamda da çocuğu var. Üç tane çocuğu var ha. Clancy bak, Clancy'yi çok seviyordum ben. Artık sevmiyorum Clancy'yi ben. Öl lan buradan. Git lan buradan. Hayır, ben olacağım, ben olacağım, ben ol- Şimdi ben seni parçalayayım. Şimdi ben o istediğim karakteri. Hatta Crow'la çok istiyorum arkadaşlar ben. Daha Crow favori karakterim olabilir. Brawl Stars'ta yok çünkü bende Crow. Yani altmış dört karakterim var. Crow'um yok yani. Herkesin Crow'u var. Ben dışında herkesin Crow'u var. Aha bakın. Öldüreceğim onu. Hop. Bak bak nasıl da kalkan açtı. Ben de açarım kalkan. Öl lan. Öl lan buradan. Dur şunu da öldüreyim ben. Öldü ki. Öldü öldü. Abi nasıl? Nasıl lan? Hoppa. Bak öl lan. Öl lan. Öl lan. <gasps> Yine öldüm. Beş kupa çok kötü. Aa, arka plan değişti. Çok güzel oldu arka plan. Evet, güzel oldu arka plan. Aklıma bir... <gasps> Abi, abi çok güzel. Aklıma bir fikir geldi. Di, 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 di.
De, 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 de. Mortis. Oha. Oha çok güzel. Çok güzel hiper şarj kostümüne bak. What? What? What is winner? What is winner? What is winner? <laughs> Baya güzel. Baksanıza. Uy. Böyle kılıçlarını açmış. Adamın bakıyorum beş videosu var. Ama bin abonesi var. Benim yüz, yüz on bir videom var. Ama yirmi altı abonem var. Ya arkadaşlar Allah'ınızı seviyorsanız bir abone olun. Tamam mı arkadaşlar, abone olacaksınız yoksa ben çıkar küserim yani. Küserim yani. Hop ben kaçıyorum. Wow. Wow. Güzel ya, hiper şans olursa var ya. Hii, öleceğim. Daha vurmadan öleceğim dedim ya. Hoppa. Hoppa hoppa. <laughs> Bir tane kill aldım. Şöyle bir zıplayarım. <coughs> Gel lan buraya. Öleceksin lan. Hop. Hayır. beş kupa on kupa olduk galiba. Yok otuz beş kupa olmuş. Wow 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 wow. Ni what minga. Sınırsız ulti yapak. Süper her zaman şarjlıdır. Hoppa. Ay şöyle yapak tamam mı? Yarısı kapalı olsun. Sınırsız ulti yaptık arkadaşlar. Ah şu an güzel ya, evet güzel. Botlarda karşı oynuyoruz ama güzel en azından. Aa, öl lan. Lan. Lan botu da ölmem. Botu da ölmem yani, o kadar da değil. Ha direkt hiper şarjım doldu. Wow. Baya güzel oldu lan. Gördünüz mü? Aa, aa, neredesin? Aha orada. Hoppa, hoppala.
Şimdi bunu normal kostümü alacağım arkadaşlar. Normal kostüm, normal kostüm. Normal kostüm, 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 normal kostüm. Aynen. Kim varsa öldüreceğim. Kim varsa öldüreceğim. Öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Ay, ay. Ya nereye uçuyorum ya? Dur birazcık hiper şarj kasacağım. Bakayım nerede? Burada da olabilir derken. Dur, öldürmek istemiyordum. Hiper şarj basacağım. O zaman hepsini açıyorum abi. Toplayıcı. Abi toplayıcı çok az. Hiper şarjım dolmasın. Neredeyse imkansız. Hiç kimse de kostüm yok. Sadece bende var. Oo, öldüler. Lan sen ne yapıyorsun? Botu mu öldüm, ben mi yanlış gördüm? Bot dört ilk ruh. Gelin lan buraya. Ay, ya abi. <laughs> Abi botlara gidiyoruz. Botlara ölüyoruz. Botlara ölüyoruz. Abi hiper şarjım doldu neredeyse. Diyeyim size. Aha hiper şarjım doldu. Şimdi bunları almayacağım arkadaşlar. Hiper şarjımı basacağım ve ne olacağına bakacağım. Ay, az önce ne oldu bu? Biz kazanalım artık. Az önce ne oldu ya? Bayağı güzeldi yani. Yani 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 yani. Crow alalım bak. Crow suikastçı değil mi? Evet, suikastçı, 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 Ah, ah. Ben kaçıyorum. Hoppa. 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 Hiper şans. Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi ne oluyor? <laughs> Bayağı iyi ya. Ee, kulübüme katılan var mı? Yok. Çünkü videoyu daha yüklemedim. Dun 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 dun. Bakalım şimdi ne var? Edgar video yükleniyor. Ne olur birazcık bekleyin. Hatalı video. Hepinize bay bay diyor video. Hata olduğu için bay bay. Hepinize bay bay.